俺はモンキー・D・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Bugün Film Red Shanks Gameplay videosu ile sizlerleyim. Trait'leri anlatacağım sizlere. Sersemletmeyi etkisiz bırakabiliyor. Bunu yaptığı zaman %15 HP yeniliyor. Perfect Dodge attığı zaman Haki efekti %5 uzuyor. Haki efekti de nedir? Haki efekti Shanks'ın ilk skill'inin menzilini uzatıyor. Rakiplerin maksimum HP'sini azaltıyor. Üçüncü vuruşlarımız rakibe knockback atıyor. Knockback attığımızda da biz AD kazanıyoruz Shanks'la. Bu da diğer bir trait. Şu an daha gelmedik ona. Haki efektimiz varken bu dediğim olay, düşmanın maksimum canını azaltıyoruz. Vurduğumuz hasarın %50'si kadar. HP'miz, canımız %70'ten fazlayken yere düşmek yerine sendeleme efekti yiyoruz. Düşman bize canımızın %20'sinden fazla vurursa, yani çok büyük bir hasar yersek %30 can yeniliyoruz. Bu dediğim knockback attığında AD artma olayı %100'e kadar artıyor. Her seferinde %20. Takımımız daha az bayrağa sahipken, yani biz 3 bayrağız, rakip 2 bayrak. Rakip bir bayrak aldı, tak. Skill birimizin bekleme süresi azalıyor. %50. Ve dodge hızımız da %50 düşüyor. Kill aldıktan sonra ikinci yeteneğimizin bekleme süresi %30 kısalıyor. %15 can yeniliyoruz. Düşmanlara da %5 ihtimalle sersemletme uyguluyoruz. İlk skill normalde long range. Haki efekti varken longer range, daha uzun bir menzili var. Defans artış etkilerini yok sayıyor. Yani Big Mom'u mesela daha rahat kesebiliyorsun. Normalde defans artışı var, vuramıyorsun hasar. Kaido mesela keza. Blue Kaido. Direkt doğruyorsun yani. V ataklarını %20 azaltıyoruz. Bu skill'i vururken burada ayrıntılı yazıyor mu emin değilim ama. Aynen. Invincible oluyoruz. Yani hedef alınmıyoruz baba. Bize vuramıyorlar. Ayrıca hemen vurursak az vuruyor. Bekletip vurursak defansımız %30 artıyor 20 saniye boyunca. Her şekilde 17 saniyeliğine haki efekti kazanıyoruz dediğimiz olay. Support'u göstereyim, oynadığım support. Attacker full, Straw Hat full, Paramecia full, Grand Line full, Kaptan ve Runner gitgide düşüyor. Full kırmızı rakibe karşı akıyoruz hadi. Kaido'nun yaptığı intihar saldırısı. Bak öldü neredeyse. Mide koşulmaz ya. Bu map'te koşulmaz. Kapalı map'lerde koşarsın da. Açık map'te mide koşmak. Lan! Geri dönmedi ha. O basmadan biz basıyoruz hemen. O kalkana kadar bayrağı aldık. Adamın zaten yeteneği yok.
Bize vurmasını engelliyoruz. Yakar bizi yoksa. Yakarsa can yeniler. Düz vuruşları çok vuruyor bize. Hem Big Mom'dan kaçıp hem Luffy'ye vuralım diyecektim. Yapamadık. Direkt yapıştırıyorsun baba ilk fırsatta. Rakip yoksa etrafta bayrağa gidiyorsun. Ya bir bırak da bir ben vurayım. Bayrağı fulledi bu ya ben varken. Big Mom vakit kaybı. Keseriz de vakit kaybı. Koyduk güzel. Big Mom atla. Ah. Big Mom atlayacaktım, canı azdı. Sen al. Al bayrağı reis, al. Şunu bir keselim. Yapma şunu son saniye. Helal lan King. Güzel. Son anda kurtardı bizi. Hangi King'ti ama bak. Yanlış King'e verirsem üzülürüm. Ya şundadır ya bunda. Helvacının Fuck Body'sinde. Kaido'ya veriyorum. Nasıl bir anda karar verdim ama. Bir anda. Bu map'te Shanks çok iyi değil. Shanks'a böyle ova lazım. Yarış atı gibi böyle. Drift atmamız lazım. Ama bizim rakip takım güzel. 2 Big Mom, 2 King var. Bu map'teki iyi. Big Mom zaten her yerde iyi de. Millet şu renkli madalyaları almak için uğraşıyor ya. Ne gerek var? Aynı özellik zaten.
Yapma şunu. Öl lan artık. Yat lan sen de. Luffy'ler etkisiz eleman ya bize karşı. Ben rakip base'indeymişim. Ben de diyorum burada niye bu kadar kalabalık? Şöyle dodge'ladık. Bak iki skill birden. Boost'u gelmese var ya. Görüyorsun bak Akainu element üstünlüğü cart curt. Ne oldu? Sıfır vuruyor. Akainu çünkü eskisi gibi değil birader. Zoro eskisi gibi ama. Çok iyisin Kaido. Tam zamanında. Lan rakip Kaido'ymuş. Rakip Kaido'ymuş. Bizim Kaido sandım. Arkadaşlar maç bitiyor o yüzden. Kaido'yu alıyorum. Kaybedeceğiz yoksa. 8 saniye beklersek onu. Abi bak küfür edeceğim ama ya. Dodge attım. İyi bari be. Aldı bayrağı. 7700 puan yaptık. Zaten full Shanks oynadık da son saniye kaybedeceğiz diye aldık. Yine de az daha kaybediyorduk. O mavi rakip severiz. Bizim takım fena değil.
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
O mağara var karşıda, mağara. Oden. Taş devri. Koş bakalım Roger. Üstüne saldırı çek de. İş yap.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Ekibin casusu, ekibin katili. Ki zayıf halka o. Çok ezik.
O son düz vuruş yapmayacaktın Oden. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Hemen erken müdahale hayat kurtarır. Yere düşürmen güzel oldu gülüm. İşte bu map'ten bu yüzden sevmiyorum ya. Hehehe. Şunu yapma ben skill atarken ya. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Kaçma. Baba. At dodge'unu. Aferin. Bir de hasar yiyip dönüştü. Ye o hasarı, adam ol.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Ben yolu açtım, siz ilerleyin. Diğer türlü sıkıntıdayız beyler. Onu açmazsak. Hadi alın o bayrağı. Al bayrağı, al bayrağı al. Uzatma hadi. Action'ı bırak, action'ı. Şuradan üstümüze bir adam çekelim bari ya. E ben arkana geçtim senin, hala niye vuruyorsun? Ya. Üçüncü vuruşu bak. Boşa atıyor ya Shanks. Ya önümdeymiş. Görmedim.
Bu ellerle mi almadım onu? Bu ellerle mi tıklamadım? Bu maç beni kesmedi ya. Kore Saigo. Saigo'da. Aha. Adam Kuzan'la Kaido oynuyor ya. Atakır Kaido. Kesin Hyper Boost'u yüksektir. Anca öyle haberler böyle fantezilere kalkışıyor. Bak şimdi. 34. Yine fena değil. Hani tespit yani. Ver bana burayı. Strateji yapacağız gene. Bizi böyle engebeli yerlerde rahatsızız değil mi? O halde abi rakip base'e gideriz. Kısalım az sesi ya. Bağırıyorlar. Ebesinin tam zamanında basamadık. Dört bir yandan kuşatılmış. E yeter ama skill'in bitsin artık. Yeter, bu ne? Bu ne? Bu ne, bu ne? Kaç tane skill atıyor oğlum bu? Senin Ragnarok'un içinden geçene. Ölüyor hala konuşuyor arkadaş. Cinli. At o ilk skill'i. Atmadı. Kaçamayacaksın oğlum. Kaçamayacaksın. Gel sen de gel. Kimsin lan? Buraya gel. Yat lan. Neredesin lan? Göremiyorum lan. Yat lan. Yat lan. Yat lan. Sinirden kör oldum. Adamı göremiyorum. Gel lan buraya. Atma lan skill artık. At dodge'unu lan.
Ayıp lan. Vur lan lan. Ne oluyor lan? Adam olun lan. Kaido be. Kaido bana daha güvende hissettiriyor oynarken. Sanki böyle her zaman yenebilirmişim gibi hissettiriyor. <laughs> 5 kill aldık sonda. Çıtırdan 2 kill temiz. Evet. Video bu kadardı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğlendim ben oynarken. Siz de umarım beğendiyseniz de beğenirseniz, abone olursanız hoşuma gider. Bu. Ekstra bir özelliği yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kaido'nun ayakları da çıkılnek. Bacak gününü skipleme Kaido.